Soyunma Ha? Soyunma kabını mı? Hoş geldin. Nereye gidiyorsun? Soyunma kabını mı? Nereye? Soyunma kabını mı? Ne yapacaksın soyunma kabını mı? Ne Soyunacaksın yani. Evet. Bak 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 hem soyunacakmış hem de havuza girecekmiş. Bir kontrol etmemiz lazım da. Demir kontrolü yapmıyoruz. Bitti mi? Demir bozuk para mı? Çakmak tamam. mı var? Tamam. Tamam. Arabanın Şimdi var. şey yapacağız. Kıl kontrolü yapacağım e? abi. Kıl kontrolü kıl. Ha, abi kıl oldu. Ne kılıyor? Efendim? Ne? Ne kılı? Kıl kontrolü. Çok tüylüysen de çok kıllıysanız havuzu alamıyoruz ne da. Ne yapasın abi? Biz bir noktaya ki. Abi yeni kural geldi. Artık kıl kontrolü. Çok kıllı mıllıysan tamam mı? Kıllı mıllıysan. Ne yapıyorsun? Ne, yapıyorsam, ne yapıyorsam? Ya senin kılını mılını ben... Abi buraya ben... ilk defa görmüş ki. Abi, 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 abi senin kılını mılını ben ne yapacağım illa ki de. Yani şey var da hani havuç böyle kara bir yörüntü oluyor abi ne ya. Alakası ya? Ne alakası var ya? He? Ne alakası var ucunla? Kaç mı olacağız havuza gideceğiz diyor. Yok ben tavsiye de bulunacağım size. Kıl taraması yapayım da abi. Ya bir dur ya. Olur mu hayır kişi olur ya. Niye abi? Ya olur mu ucunuzdaki kıldan sana ne? E tabii ki bana da çok kıllı olanı almıyoruz bu abi. Ya şimdi Ankara Bekleyin Büyük Savuz burası ya. Yani mum mum Kötü ne bir görüntü oluyor ya. Şimdi bak ya, orada... Çevremizden gittiğimizde soğutuyorsunuz bizi. Yani. Abicim bak soğuma. Git mesela dereye gir. Sen dereye gir mesela. Derede sıkıntı yaşamazsın. Derede gir. Ama bak çok kıllısın. Sırtımda da kıllı var, göğsümde de var. Ha, var kıl, da var. aşırı var, aşırı. Evet. Ama abi, kapkara bir görüntü böyle lüks bir havuzda gitmiyor. Sen bunun için yasal kullanıyor Neyi? Onun ya. Neyi? Olur mu kardeşim burada? Sen dünyanın içerisinde benim kalınmak, kimyasal ne ya? Ben hangi kimyasal mı kullanıyorum? Abicim ya ben ben burada elemanım ya. Ben ne demiş onu yapıyorum. Ya o zaman yani şimdi. Üstünü çıkarsan abi bakayım da bari öyle şey yapayım. Ya bunu açalım hadi dışarı çıkartalım. Abi hayt sadece tişörtünü çıkartma yardımcı olmaya çalışayım. Hayır hayır şimdi bu şey söyleme olası yok mu ya? Abicim alamıyorum. Bir söyün eğer uygunsa alırım. Çıkar tişörtünü ya sana zahmet. Ne evet, çıkartın abi? Adam niye çıkartma gerek yok kardeşim çünkü Söyün sonra buraya geldim. görürsün zaten ya? Abicim söyledikten sonra işe şey bitmiş oluyor işte ya. ya, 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 ya sen, ya, sen, sen bir anne, çıkart. Ya şey arkadaşım ya adam valla... Böyle... Ya onun mu böyle şey yok? Ben böyle bir şey görüyorum ya. Abicim görüyorsun, duyuyorsun aynı zamanda ekran böyle bir şey de. Şöğütünü bir çıkart, bir bakayım ne de durun da ona göre gönderir içeri. Arkadaşım ben burada niye çıkartıyorum ya Pantolon, bacan, bat. Şöğütünü mi çıkartın ben ya? Hayır sadece tişört, pantol değil. Olur mu ya? Ne alakası var ya? Ee... Benim bacak var mı akıllı, Nasıl olacak? Oo, Göğüs takıl, sırt takıl, bir de bacak çıktı başımıza. Abicim bak sana son bir şans veriyorum. Yoksa güvenliği çağırmak zorunda kalacağım. Ha, ama çağırmaya gerek yok. Güvenlik zaten biziz. Değil mi? Salak. Desene güvenlik biziz diyor. Bir, abi bak. Tişörtünü çıkart. Kurban oldum. Bakan da sana bir şans daha veririm. Yoksa... Ben bunu işi görmedim abi. Abiciğim, bir ben abi, saçma bir şey görmüyorum. Abi. Abici bana da saçma geliyor da işte. Görüntü kalitesi bozuluyor. <laughs> maşallah maşallah. Ya. Atleti de abicim. Ya bırak kardeşim. Görünüm. Abicim atleti de çıkart. Ben hayır, bir şey hayır, göremiyorum. Hayır, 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 hayır. Abi her ben ne gözüküyor? Ben şu an dünya göremiyorum sayende ya. <gülüyor> <gülüyor> maşallah maşallah. <gülüyor> Girişte kaç para verdin sen? 12 lira. Kaç lira? 12 lira. Tek kişilik parası mı verdin? Evet. İki kişi vereceğim. Ya abi yapma böyle şeyler. Sen şimdi... İki kişi vereceğim. Bu havuz kurudu ne zaman kurudu? Kaç yıl oldu? Kardeşim daha 10 senedir var burada 10 senedir kaç kilo yedin sen? Hı? 10 senedir kaç çekiyordun? Ya sen ne yapayım çekmeyecek miyim? Abicim bak anlamıyorsun Şimdi bak gayet mantıklı konuşalım Sen şimdi tek, tek kişilik parası verip çift kişi girersen içeriye Bu şekilde Ya arkadaş Yer kaplıyorsun Buranın sahibi kim ya? Abdurrahman Bey Abdurrahman Bey tamam Kar konuşalım biz tamam Abi ya. kuralı o koydu zaten Allah Allah olamıyorum böyle bir şey ya Ben buraya eklemem gerekmiyor ya Çekerlere onu 24 dedim Çift kişilik parası verirsen girersin. Bu şekilde tek kişilik parası vererek girerek uyanıklık yapmaya gerek yok. Bir, ikincisi çok kıllısı, havuz görüntüsü bozuluyor. Üçüncüsü ben burada en güzel... eee... üç yoktu, unuttum onu. Üç yoktu, üç yoktu. Üç yok. Şimdi üçü ben sana hastalıklarım, hastanede anlarsın. Bir de tehdit ediyor. Git nereye falan, git şeye gel ya. O şey var ya, nereye kalmış mı? He? Bilmedin de bir şey yok senin ha. Çubuklu barajına gir. Araç mıydı araç? Sen niye vuruyorsun ya? Ben müdürüyüm onu ya. Şey göle gir abi sen. Orada yeşillik, orman. Böyle doğal böyle bir diyor. Ortam doğal yani. Sen doğal bir insan. Göle gir abi. Doğal insana doğal çözüm. Ben kuralları uyguluyorum ya. Sen de bana bir uygulama yapacaksın belli. Az daha seni zorlasam ama. Yani. <laughs> sen şimdi önüme gel evet, oğlum. Önüne gel. Bak. Bak abicim. Zorluk ee, Çok özür dilerim. Zorluk çıkartmayalım bak. Çok, anladım güvenliğimi sağla geri zekalı güvenliğimi sağla şey yapayım, ya. dayak geliyor dayak yani efendim kafamı gözümü kadar olsun kafadan girdi gözden çıktı bak benim canımı sıkma niye abi bir şey mi dedim ben özür dilerim abi niye sözünü onu kim yemeye vereceğim sana kardeşim ve mi abi? Ve mi? ne, ne o zaman yapıyorsun sen? Ben ceza yapıyorum. Özür dilerim abi. Ve ne peşindesin sen? Ne Ben kardeşim. buradayım. Bir de kızın peşindeyim. Orada annesi. Kesin. Irzışmalısın oğlum. oğlum sen. KUZ DİŞMANI mısın? Ne işin bu? Kızım peşinizde. Hayır hayır sevdiğim çocuk, şey sevdiğim... <laughs> bak bu çocuk kız ya. Çek oğlum şunu sen de bir ya. Başka Başka şuna ya çekecek şunu ya? Ya ya? Ya nasıl düşünüyorsun? İşte beyefendi güzel koca konuşuyor. Durumu izah etmeyi anlatıyor. Gayet beyefendi şekilde. Güzel bir şekilde anlatıyor bana. <laughs> Beyefendici anlattı. Bak kazanın gözünü görüyorum. Allah'ın inkar ettiği şey oldu. Abiciğim. Allah'ın elinden alamadım. Abi canımı sıkma. Efendim iyi günler. Ne şunu sen? La çeksin ona canımı sıkma. Beyefendi bize konuşuyor anlatıyor. durumu izah ediyor. Olacak bir şey olan her şeyi anlatıyor. Görüyorsun. Ne çok var şu Kıldan tüyden kırıkçılık yapıyorsun ya. Kıldan tüyden kırıkçılık. Özür dilerim beyefendi. Bir rahatsız görmüşsün. Özür dilerim vermişsin. ama Haber anlamı söylüyorsun sen ya. Abiciğim şu kolu benimle alacak dur diyorum. Kurban oldum seni. Ama yaklaşça ben kaçasım geliyor. Canını yedim. Böyle, böyle, ya, ya, sakin ol ya, rahat ol ya. Bundan... Abicim korktum ben biraz galiba. Ben galiba korktum. Ve günün sözü geliyor. Var ya dayağı yiyen boşuna dayak yemiyor. Daya yiyen boşuna dayak yemiyor. Yemin ederim ya böyle senin gibi tipler var ya böyle geçiyor içiyor Çok kırk tipi mi özür ya? Ya duracak mı? Oğlum ne olur senin yanında ya sen hasta mısın kardeşim? Ben içeri girdim sen hala bana kırk tipi ya ne peşindesin ya? Abi. Bak. Yani şu gavur yapıyor ya şu halimize bak ya. Hocam. Beşik kırk zırt derken ben durumu izah etmek istedim ben ama. durumu izah edin efendim hapiler parasını vermiş mi? Saygılar efendim iyi günler. Yani o bilekleri lütfen biraz uzak tutun bizden onlara ben saygı duyuyorum. Ya güzel abi. Benim onlara da iyi günler diliyorum. parasını vermiş mi? Abi. Bileti on... almış mı? Abi verdiğin on iki. E, abi, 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 abi verdiğin on iki milyon bize alır verin ya. Ya Allah beni ya. Abiciğim verdin 12 milyon. Ee? Söylediğin laf 24 çarpı 2 ya. Eee, sen o konu süperi bir şey sapa yeri çekip şey mi ya? Sap derken? İyi e, konu hani konuştuğun ha, eski, var, yere basıyor mu kardeşim? Eski atatürcülerinden evet. Mi bahsediyorsunuz. Evet. Anladım. Anladım. Yani konu ee, ne? İyi anladım aslında. Ha, yere basıyor mu kardeşim? 12 milyon ne bu da vermiş? 12 milyon ne bu da vermiş? 12 milyon ne bu da vermiş? O... Niye çöküşürüm olsun kardeşim? Abi daha kabinde 12 vereceğim bir de sen ayrıyeten. Ne 12? Biz 12 vereceğim ya, ya, ya bir de Abi sana öyle kabine çıkma girmesine git. Ya neyi ha, yanlış anlama. Tek kişilik kabin ne yok. Çift kişilik kabine çıkma. Oğlum çıksın şu tarafa. 36. Başında bir çıkacak. Suya düşersin dikkat edin oğlum. Arkadaş bak zorluk çıkartma. Bak zorluk çıkartma. İyice bak asabım bozuldu benim. Benzin abi çok bozuldu. İyi günler, saygılar. Onu biraz uzak tutalım abicim. Şimdi e, miyim? He? Bilebilir miyim içeri? Gir abi, abi. girme demiş ettim sana yalnız bak. Girme demiş edeceğim. Şimdi ben de böyle kıllı olmak istemezdim ama görevim geri göre böyle kıllı olmak zorunda kaldım. Ya aldım. nasıl bir görevmiş kardeşim? Kıllı görev. Sen yani hangi, hangi, hangi şirket bu yani bu? Havuzun şirket mi bu adamın nasıl senin Hani, hani uzak tutmuyor bizde ya? Ben bu havuza yıllardır gider gelirim ya. Sen hangi görevim karşında abuk sabuk lafı konuşuyorsun uzak ya. Uzak duruyorum. Ya yapma böyle hareketler şimdi. Mümkün. Tamam. Millet tamam. burada bir şey yapıyor çık ya. Tamam, tamam abiciğim şöyle bir şey bak ben hani görevimi izah bunu yapmıyorum. Ben hani ne diye... görevimmiş kardeşim? Abi, ne ne alakası var? Evet, yani. Özür say... Burada sen diyorsun ki ben 12 milyon bana vereceğim. Git de çağırsın. <laughs> Sahibini buranın. Ben işte... Yok gitsin çağırsın gel ben şey söyleyeceğim. özür dilemek istiyorum o yüzden konuşuyorum. Ben görevimi şey yapıp bunları yaptım derken hani sizi rahatsız ettim özür dilerim. yani ben görevim güvenlik görevlisi ben şey beyaz tipi Mustafa Kardeş şakacı. Abi sana kamera şakası yaptım. Saygılar. Ya arkadaş, Allah Allah. Şu eli iki şey elinden tut. Abiciğim biz şaka yaptık. El dolu. Çok sevdiğim ya arkadaş ama böyle şaka yapılır ya? Böyle şaka olmaz olsun. Ne zaman yapalım abi? Ne zaman? Ya, ne, zaman ya. ne zaman müşak olursunuz? Sıcaktan yanmışsın, ya. Ne zaman şaka olursunuz? Ne zaman şaka yapalım siz abi? Hani şimdi diyorsunuz da. Valla sana bir daha yakalanmak istemiyorum. Sen yeteri kadar gördüm. Abi yani. mümkünse ben de sana yakalanmak istemiyorum. Bu ne abi ya? Allah'ın sağlığı. Odun, odun ya, odun ya. Az daha yiyordun odunu. Soyuz ağacı ya. Allah aşkına hiç şey <laughs> Abi bak orada bak üstte işte, perdenin altında kameramız var. Bir de şurada aynı arkada kameramız var. Bir el sallar mısın ya? Abicim ilk defa benim kameraya böyle bir cüsse el sallıyor. Bak bir de o perdenin üstünde el sallar.